Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün sizlere puding ve bisküvi kullanarak bisküvili pasta yapmak istiyorum. Bu bisküvili pasta nostaljik bir pastadır. Bu 70'ler, 80'ler ve 90'larda çok popülerdir. Ben 35 yaşındayım ve benim çocukluğumun çok popüler ve sevdiğim bir tatlısıydı. Sizlere bugün o tatlıyı yapmak istiyorum. Şimdi malzemelerimi saymak istiyorum. Benim önümde 2 paket bisküvi var ve ben çifte kavrulmuş bisküvi tercih ettim. Çifte kavrulmuş daha lezzetli oluyor bence. Ama bunun tabii ki tek kavrulmuş olanı, yani normal olanı, kakaolu olanı ya da kakaolu sade olanı gibi karışık sizler tercih edebilirsiniz. Ana malzemelerimiz puding ve puding alırken 1 litre süt için olmasına önem göstermelisiniz. Çünkü bunun kıvamı bir tık daha hafif olduğu için diğer pudinglere göre daha böyle pastalarda daha kıvamlı güzel duruyor. Pudingimizi yapmak için süt ve birazcık da bisküvileri ıslatmak için süt kullanıyoruz. Sonra arasına kavrulmuş fındık sepeliyoruz. Ve fındığın üstüne de Hindistan cevizi sepeliyoruz. Ayrıyeten ekstra lezzet versin diye pudingi yaparken içerisine kahve koyuyoruz. Onun dışındaki diğer ekipmanlarım borcam, herhangi bir borcam ama yuvarlak tercih etmeyin. Sonra fındıkları parçalamak için bu tarz bir mikser ve pudingimizi yapmak için bu tarz bir tencereye ihtiyacımız var. Bütün her şeyimiz bundan ibaret. Ayrıyeten de bisküvileri ıslatmak için küçük bir süt dolu kaba ihtiyacımız var. Şimdi puding yapımına geçelim. Sonrasında diğer kısımları sizlere daha yakından detaylı gösteriyor olacağım. Evet, şimdi tencere kısmına geldik. Tenceremiz ve bir tane tahta kaşığımız var. İçine pudingimizi döküyoruz. Böyle ağzını açarak. Hepsini boşaltıyoruz. Hepsini boşaltıyoruz. Sonrasında pastanelerde yediğimiz tatlılar gibi lezzet vermesi açısından içine bir tatlı kaşığı tepeleme, böyle kocaman tepeleme, Türk kahvesi diyorum pardon. Bu granül kahvelerden kullanıyoruz. İşte Jacobs benim kullandığım. Piyasada Nescafe var. Tchibo'nun kendi markası var gibi çeşitli markalar mevcut. Bunu da boşalttıktan sonra şimdi sütümüzü boşaltıyoruz. Bu sırada altını açıyoruz. Altını köküne kadar açıyoruz.
Ve pudingimizin genelde pudingimizin böyle arkasında tarif olur. Tarife göre pudingimizi hazırlıyoruz. Pudingimizi hazırladıktan sonra diğer kısımda görüşmek üzere. Pudingimiz hazırlanırken fındıkları çekiyorum. Fındıkları açıyorum. Doldurdum. Evet, kapatamadım. Evet, kapandı. Evet, fındıklarımı çektim. Biraz sonra pudingim de olduktan sonra yapımını sizlere detaylı gösteriyor olacağım. Evet, pudinglerimizi hazırladık ve şimdi tabağımıza dizme kısmına geçiyoruz. Şimdi en alta elime eldiven taktım. Hindistan cevizi sepeliyoruz çünkü yapışmasını istemiyoruz. Hindistan cevizini sepeledik. Bisküvilerimizi alıyoruz. Süte bandırıyoruz. Bandırdıktan sonra güzelce diziyoruz. Borcamımıza, yani yaptığımız kabımıza bisküvileri ıslatarak, sütle ıslatarak diziyoruz. En altta da Hindistan cevizi sepeledim. Çünkü ıslak olduğu için bisküviler yapışma ihtimali var. Yapışma ihtimalini bu sayede ortadan kaldırmış oluyoruz. Ve kişi başı bir bisküvi şeklinde yiyen kişilere servis ediyoruz. Çok basit, pratik bir tariftir. Fakirler yapabilir, öğrenciler yapabilir, çalışanlar ve süre zamanı olmayanlar yapabilir. Yani basit ve lezzetli, güzel bir tariftir. Ben herkese öneriyorum. Bisküvili pasta diye geçiyor. Mozaik pasta diye geçen de var. Bu bisküvileri kırarak yapan da var. Pudingle karıştırıp döküyorlar. İşte pudingin içine Hindistan cevizi, Antep fıstığı ve diğer şeyleri de sepeliyorlar. Şimdi tek sırasını kapladım. Üzerine kaşıkla pudingimi koyuyorum.
Sonra bunu kaşıkla hafif düzeltiyorum. Her yerine kaplasın diye. Az olan kısmına birazcık daha alıyorum. Boldan boldan kullanabiliriz. Hiçbir şekilde elimizi korkak alıştırmayalım. Evet, sıcak sıcak dizilimi gerçekleştirdik. Bunun üzerine birazcık fındık sepeliyoruz. Bu kavrulmuş ve çekilmiş fındık. Biraz önce kendim çekmiştim. Siz de çekilmemiş şekilde alıp kendiniz evde mikserde, robotta neyiniz varsa çekebilirsiniz. Ama kavrulmuş olması çok önemli. Çifte kavrulmuş almayın. Onlar genelde nedense lezzetsiz oluyor. Her yerine eşit miktarda düştüğünden emin olun. Sonra üzerine Hindistan cevizi sepeliyoruz. Hindistan cevizi de çok güzel bir lezzet katıyor. Tabii ki damak tadınıza göre sepelemeyebilirsiniz. Bu size kalıyor tamamıyla. Bunu da sepeledikten sonra ıslattığımız bisküvilerimizi bir sıra daha diziyoruz. Kırık bisküvileri olabildiğince imkanınız varsa kullanmamaya çabalayın ve alırken kırık olmamasına önem gösterin. Bunu bisküvilerimizin sayısına göre 2 katlı, 3 katlı, 4-5 katlı yapabiliriz. Ben 2 paket bisküvi kullandım. Siz daha çok kullanabilirsiniz, daha az kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama bu pasta gerçekten çok lezzetli bir pasta oluyor. Yani evinize misafir gelirse misafire dahi ikram edebilirsiniz. O derece lezzetli, güzel bir basit pasta. Yani diyelim evinize çat kapı birisi geldi ve malzemeler de var. Yani Hindistan cevizi, fındık, puding, bisküvi gibi. Hemen hızlıca pratik bir şekilde yapıp hazırlayıp sunabilirsiniz. Çok basittir yani. Ben çok beğeniyorum tadını, lezzetini. Özellikle fındık bunu çok lezzetli yapıyor. Evet, bir sıra daha dizdik. Şimdi bunun üstünü tekrar pudingle kaplıyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Her bisküvinin üzerine bir çorba kaşığı puding geliyor gibi düşünebilirsiniz. Ve sonra bunu kaşıkla yayıyoruz.
Bu çok lezzetli, gayet güzel bir pasta. Ve ben bunu herkese öneriyorum. Özellikle bunu çocuklar çok sevecektir. Süt içmeyen çocuklar için bu birebir. Çünkü hem bisküvide süt var, hem de pudingde süt var. Fındığımızı sepeliyoruz. Unuttum, tekrar bisküvi attım içine. Böyle boldan fındığımızı sepeliyoruz. Hindistan cevizimizi sepeliyoruz. Sonra bisküvilerimizi tekrar diziyoruz. Bisküvilerimizi ıslatıyoruz. Sütle ıslatıyoruz. Bunu unutmayın. İnternette ben çok tarif izledim. Yeni gelen özellikle bilgisiz ve acemi olduğu için yanlış tarif yapmışlar. Yani bisküvileri ıslamadan yapmışlar. O zaman biraz kuru oluyor. Yani lezzetini kaybediyor diyebilirim. Ama siz bisküvileri olabildiğince sütle ıslatmaya çalışın. Çünkü bu soğuduğunda çok muhteşem bir lezzet olacak. Evet, bu katı da dizdim. Bu kata da pudinglerimi hemen hızlıca yerleştiriyorum. Puding. Bazen söylemek zor olabiliyor. Evet, bunu hemen hızlıca yayıyorum. Yerleşimini yaptırıyorum. Evet, orada birazcık az kaldı. Evet, son kata geçtik. Aa, pardon, pardon, pardon. Şeyi unuttum. Fındık sepelemeyi unuttum. Fındığımız bol. Fındık sepeliyoruz.
Ben nasıl orada fındık sepelemeyi unuturum? İş kazası oldu. Hindistan cevizi devrildi. Evet, hemen bisküvimi koyuyorum. Sütüm azaldı, süt ekliyorum. Evet, sütümü de ekledim. Bisküvileri tamamıyla bandırıyoruz. Bol bol ıslatıyoruz. Süt pastalara çok büyük lezzet veriyor. O yüzden süt kullanmanızı öneriyorum. Hatta süt kullanırken tercihiniz yarım yağlı sütten yöne olursa daha da böyle lezzetli olduğunu görürsünüz. Çünkü süt yağı biraz ağırdır ama yarım yağlı sütler oldukça hafiftir. Bu yüzden yarım yağlı süt kullanmanızı öneriyorum. Tabii ki laktoz gibi şeylere intoleransı olanlar laktozsuz süt de tercih edebilir. Birkaç tane daha bisküvim arttı. Ama ben onları şu anda kullanmayacağım. En üstünü de kalan pudingle olabildiğince kaplıyoruz. Yani hiç bisküvilerin gözükmemesi lazım. Evet, bu tatlımız bu kadar basit. Ve tatlımızı olabildiğince bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi bu tatlımızı süsleyeceğiz. Süsleme kısmına geldik. Şu bisküvi burada kaydı.
Evet, bunu süslüyoruz. Şimdi süslerken Antep fıstığı kullanabilirsiniz, başka şeyler kullanabilirsiniz. Ama ben elimde fındık olduğu için yine fındıkla süsleme yapıyorum. Çok lezzetli, güzel bir pasta. Herkese tavsiye ediyorum. Boldan boldan hepsini döktüm. Biraz da Hindistan cevizi sepeliyorum. Evet, pastamız bitti. Pastamız bu şekilde bisküvili, pudingli pasta, mozaik pasta diye de geçiyor. Bisküvili pasta diye de geçiyor. 70'lerin, 80'lerin ve 90'ların çok meşhur pastası. Ben çocukluğumda bu pastayı çok seviyordum ve halen de yapıyorum. Bir nostalji anmak istiyorsanız ya da bisküvili pastayı seviyorsanız, işte fakirseniz, öğrenciyseniz, çalışan kesimdeyseniz ve zaman sorununuz varsa ama tatlı yemek istiyorsanız ya da evinize bir misafir geldi, pratik bir şekilde hazırlamak istiyorsanız bunu hızlıca yapıp kullanabilirsiniz. Bu pastamız biraz böyle dışarıda soğuyacak puding biraz ılıdıktan sonra buzdolabına kaldıracağız ve buzdolabında soğuduktan sonra bir bisküvi şeklinde kişilere servis ederek tüketiyor olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.